Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu yumurtadan sürpriz e, paketlerden çıkan küçük oyuncaklarımı göstereceğim. Biliyorum minişle ilgili değil ama yine de oyuncak. Ben böyle bir kutuya koyuyorum kendilerine. Şu şekilde kapağı da var. Altında şu an kapağı. Bu kadar var. Aslında birçok var. Ama neredeler hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Burada yarısı falan var herhalde. Normalde bende iki yüz tane var bu arada. Bunlardan bazılarını da miniş videolarımda gördükleriniz, onları zaten söyleyeceğim. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar burada Tweety'nin kafası çıktı. Vücudunu bulamadım. <laughs> Belki çıkar ararken. Böyle Tweety vardı arkadaşlar. Kızakla kayıyordu da. Bunun sadece kafa ve atkısı kalmış. Sonra e, bu arada bu Smart'tan çıktı arkadaşlar. Smart Junior'dan. Bu e, Kinder'den çıktı. O ara Kinder'de Dis Disney e, şeyde Mickey Fare'nin <coughs> kahramanları vardı. Düşüyordu kamera. Orada bu şişko olan. Bundan bana bir sürü çıktı. Göreceksiniz bu şekilde. Sonra yine Kinder'den bu kırtasiye malzemelerinden çıkan böyle normal bir kedi. Arka kuyruğunu böyle çekince bir santimetre var. Şöyle göremiyorsunuz ama şöyle on beşe kadar uzanıyor bu. on beş santimetre böyle bir kedi. Burada yine Kinder'den çıkan bir aslan. Şurası keçeden. Burada Gogos arkadaşlar. Bunu görüyorsunuz zaten oyunlarımda. Bunu oyuncak olarak kullanıyorum. Bunlar Gogos. Böyle. Bu da yine dediğim gibi o Disney'den çıkan bir şey. Golf böyle atıyor. Bu Ozmo'dan çıktı. Bunu belki kullanırım tekrardan, bilmiyorum. Hmm, Kinder. Bu şeyden, Hobby'den. Hobby'den çıkan bir e, böyle trenin toprak taşıyan bir arkası. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu da e, bir değişik bir yumurtadan çıkmıştı. Ben bunun kuyruğunu takamamıştım. Çok sertti. Bu yani bilmiyorum. Aslında içinden lollipop çıktığı için almıştım. Bu da böyle çıktı arkadaşlar. Bu da <coughs> Dediğim Kinder yumurtadan çıktı. Benim o yumurtadan çıkan en sevdiğimden biri. Bir tane daha var. Bunun böyle Daisy şey dönüyor şurada halkası. Sonra böyle bir burada bir şey vardı. Fırlatıyorsunuz. Kinder'den yine. Burada anahtarlık var. Bu anahtarlıklardan var. Bulayım bunu. Aslında arkadaşlar bir tane şu an buldum. Böyle iki tane varmış. Ama bundan bir tane daha vardı. Ee, böyle arı mıydı? Öyle bir şeydi. Bu vakoz. Bu da kedi. Şöyle anahtarlık bunlar. Bunlar da hobiden çıktı. Sonra e, <coughs> yine bir Kinder'den çıkan şirine. Bu da şirinler vardı. Bu arada bundan bir tane daha olması lazım da. Şu an nerede bilmiyorum. Bundan iki tane var arkadaşlar. Bu da hobiden çözememiş olduğum bir şey. Şöyle. Biliyorsanız bunun ne olduğunu yazın lütfen. Böyle içine yapıştırma falan yapıştırıyorsun. Ben anlamadım. Burada bir sihirbazlık kutum var. Bunu böyle bir açıyorsunuz. Bir şey gözükmüyor. İkinciyi açıyorsunuz. Şöyle. Aps yine olmadı. Şöyle. Şurada elmas oluyor. Bunun sırrı burada normal açtığınızda böyle zaten. Şurada bir yer var. Buraya bastırınca o açılıyor. Böyle bir şey çıktı. Ben bunu çok çok seviyorum arkadaşlar. Ee, o Kinder dediğim yumurtanın bir tane altı. Yine o hmm, yumurtadan, seriden. Bu da böyle Ozmo'dan çıkmıştı. Pizzacı adam. Böyle bir kamyon <laughs> arkası. O seriden dediğim bir küçük dağıttak şeyi. Sonra bu yeni seriye geçildiğinde bu e, o beş penguen var, adlarını unuttum. Bu da kötü adamdı. O çıktı bana. Bunun kolları dökülmüş. Takarım. Sonra Shopkins. Bana kokoş çıktı şöyle. Şapka. Şapkalar bölümünden. Bu benim en çok çok seviyorum. Ben bu arabayı çok çok seviyorum şöyle. Canavar araba diyorlar sanırım bunu. Şöyle geri çekiyorum. Ve evet, aşağıya düştü şöyle. Göstermek istiyorum. Ay. Evet, hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, geri kalan gogosum. Zaten size kaç gogos tanıttım bilmiyorum. Evet. Evet Size böyle bunu tanıtmıştım. Gogos. Bir de şu gogoslarım var. Bunları da gördünüz. Bu kırmızı dev böyle. E, aralarından en en çok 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 sevdim bu süper kahraman diyorum ben. Peri, pelerini falan var. Bunun da adını Rüya diyorum çünkü şurada bulutlar, güneş ve deniz var. Bu da M P üçler böyle işte. Bunu da seviyorum. Bu da böyle bir canavar. Yumurta kafalı bir canavar. Sonra Cici Bicim yine bu tatlı ekşi dilimcik. Böyle. Burada böyle koca kafa var. Koca kafa durmuyor ayakta, hemen böyle bazen duruyor. Böyle hep bu şekilde duruyor o zaten. Burada bunu da gördünüz. Hello Kitty var. Şöyle. Yine dediğim seriden. Şu yine bacağı ahtapotun ve akrep araba. Bunu da seviyorum. Bunu da ama en çok o canavar arabayı seviyorum. Burada çok çok sevdiğim bir yavru kedim var böyle. Burada yine o görmüş olduğumuz bacağın üstü var. Burada e, parça pinçik olmuş geyik parçaları var. Burada yine bir kabadayı. Goof muydu bunun adı bilmiyorum. Hokey şeyi var. Bunda yarısı var. Şöyle bir kaykay var. Parmak kaykayı. Fiu, fiu, fiu. Ee, sonra şöyle bir top. Şöyle avuçluyorum. Bu ben bunu çok tatlı buluyorum. Bu da hobiden çıkan böyle. Gidince şeye dönen bir kaplumbağa var. Su kaplumbağası. Bunu da çok seviyorum. Bu arkadaşlık sincabı. Öbür gri var. O da arkadaşım da şöyle tüylü. Bu da D J. Tık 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 tık. Sonra Ups. Yine Kinder'in hayvan serisinin tilkisi. Sonra bir kayık daha. Daha niye diyorum? Şöyle bir yapıştırma ve burada bir kamyon. Goof'un yine altı. Burada bir taso var. Cheetos'un süper kahraman tasosu. Burada da Angry Birds var. Burada yine Kinder'den çıkan şöyle bir döndürgeç var. Bunun resmi nerede? Ha, şurada. Bunu takıyorsunuz, döndürüyorsunuz. Şunun içine atlıyormuş gibi oluyor. Sonra şu Angry Birds üç boyutlu şey vardı. Yok şimdi nerede bilmiyorum. Burada yine o lollipop dediğim köpek balığının tekerlekli taso, top, çimlik.
Goof'un yukarısı. Artık azaldı. Goof'un yine yukarısı. Bu şey bir parçası geyiğin. Şöyle çıkartayım artık hepsini. Top. Angry Birds. Angry Birds. Şurada bir Tazmanya canavarı. D J'in kolu. Taso. Ve son olarak şu Amerikan futbolu topu. Ama bu iki ikili, bir burada var, bir de şurada var şöyle. Evet arkadaşlar, bu kadardı benim. Aa, bu ne? Her neyse, bu kadardı arkadaşlar. Benim oyuncaklarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenme, sonra istek videonuz varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.